İstanbul'un dört bir yanında inşaat sonrası temizlikte profesyonelliğiyle fark yaratan Ayeses Group, yaşam alanlarınızı tertemiz teslim ediyor. İster yeni bir daire, ister büyük bir iş merkezi. İnşaat bittikten sonra geride kalan toz, moloz ve inatçı kirler bizim uzmanlık alanımız. Deneyimli ekiplerimiz, endüstriyel ekipmanlar ve çevre dostu temizlik ürünleriyle detaylı ve hijyenik bir temizlik sunar. Pencerelerden zeminlere, kapılardan duvarlara kadar her köşeyi özenle temizliyor, size sadece tertemiz bir ortamın keyfini çıkarmak kalıyor. Zamanında güvenilir ve kaliteli hizmetin adresi Ayeses Group. İnşaat bitti, şimdi temizlik zamanı. Ayeses Group ile yeni başlangıçlara tertemiz bir adım atın.
Temizlikte mükemmelliğin adı Ayeses Group.